Uçağımız sizi Van'daki özel hava meydanımıza bırakacak. Orada adamlarınızla koordine olacaksınız. 12'şer kişilik 3 tane tim kuracaksınız. Onların içinde bizim adamlarımız olacak. Onlar gerekli koordinasyonu sağlar. İran'a küçük kaçakçı kolları olarak gireceksiniz. Sanki ıvır zıvır kaçıranlar gibi. Birbirinden habersiz 3 tane küçük kaçakçı kolu. Gece saat tam 22'de şu batı kapısı, şu doğu kapısı, şu güney kapısı 3 tane sınır karakolunu devreye çıkartacağım. O bölgeler boşalacak. Geçtiğinizi kimse bilmeyecek yani. Birinci grup şuradan, ikinci grup şuradan, üçüncü grup buradan girecek. Bu noktalara ulaştığınızda ikinci grup adamlarını diğer iki gruba paylaştıracak.
Hadi.
Bir grup önden giderken diğer grup kaçış noktalarını tutacak. Benim planım budur beyler. Beşir'in saklandığı yeri biliyoruz arkadaşlar. Orada sorun yok. Önünüzde iki tane yol var beyler. Ya gider açıktan açığa baskın verirsiniz. 36 kişi de Beşir'in dişinin kovuğuna yetmeyeceğine göre hepinize Allah rahmet eylesin. Ya da Beşir'i tuzağa düşürür paketlersiniz. Size kalmış.